Γεια σου, ρε Άρη, με τον Πέτρο.
Selamlar, merhabalar hepinize, hayırlı iyi günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Multiplayer Halı Saha'nın bir yeni bölümünü daha karşınızdayız. yedinci hafta karşılaşması siyahla beyaz takım arasında devam eden büyük derbi öncesi işte size bu hafta oldukça değişik kadrolar var. İki takımda da büyük değişiklikler var. Eksiklerin çok olması nedeniyle ka- takımlar karıldı. Kadrolar tekrar kuruldu. Bu haftanın kadrosuna hemen geçiyorum. Beyaz takımda ileride Erişte, Saltu, Post kırk iki Buğra, orta sahada Hasan Can, defansta Baturhan, Enis, Özer ve kalede kaleci bulunuyor. Siyah takımın kadrosuna baktığımızda ileride Yavuz, Ardalar, Arda Dalallı Junior, Cem, defans hattında Mamitaz, Yasin, Beco ve kalede yine kaleci bulunuyor. Size keyifli bir maç dileriz, iyi seyirler. Başlama vuruşu yapılıyor ama gözümüze şu çarpıyor. İki takımdan da birer oyuncu eksik. Siyah takımdan Cem, beyaz takımdan Hasan Can. Özel işleri nedeniyle maça biraz geç geliyorlar. Ve karşılaşma hızlı başlıyor. Beyaz takım ilk golü Saltu'nun ayağından buluyor. Erişte'ye atılan pası kesiyor Mamitaz ama dönen topu tekrar Saltu kaleyle buluşturuyor. Top ağlarda bir sıfır beyaz takım önde. Siyah takımın ilk atağını izliyoruz şimdi. Mamitaz Arda'yı gördü. Arda Yasin'in önüne güzel bıraktı. Yasin'den önce kaleci aldı. Seken top devamında Özer. Mami'den güzel bir şut ama yavaş bir şuttu. Kaleci de kaldı. Siyah takımın ikinci atağını izliyoruz. Burada Yasin Mami güzel görüyor. Yasin bak kaçıyor Mami. Arkasına doğru güzel bir pas. Mami hızıyla yetişip topu alıyor. Kalecinin yanından bırakıyor ama kaleci son anda müdahalesiyle top korneri çeldi. Siyah takım bir pozisyonu daha harcıyor burada. Organize gelişen bir atak. Mami'den Arda'ya, Arda'dan Yavuz'a. Yavuz kaleciyi geçemedi ve bir kez daha skora ulaşamadı siyah takım.
Siyah takım bir pozisyon daha harcıyor bu durumda. Bakın ama geçen haftalarda Saltuk'a söylediğim bir şey vardı. Sürekli eleştirdiğim bir konu. Bu videolar izlenmiyor demek ki. Bakın bu sefer de Yavuz aynı hatayı yapıyor. Şimdi bak. Gayet güzel bir şekilde önünü açmış ve Yasin'in bu koşusuyla beraber şuradaki koridor açılıyor. Bak. Şimdi burada bak şu oyuncu tekrar buna geleceği için Yasin bomboş kalıyor. Çünkü bu hamleyi buraya yapacak. Buradan çok rahat Yasin'i kaleciyle baş başa bırakabilirsin. Hadi onu yapamadım. Burada Arda var. Onu kaçırabilirsin. Ama Yavuz adlı arkadaşımız ikisini de yapmayıp bu şutu deniyor. Yani bir adam var, bir adam var. Gole daha yakın, daha net pozisyona girecek. Bu şut resmen takıma ihanettir. Yani bir şey demiyorum. Kolay gelsin, iyi çalışmalar efendim. Peş peşe kaçan goller sonrası beyaz takım ikinci golü buluyor ve siyah takımı cezalandırıyor. İşte burada Arda'nın büyük hatası, top kaybı, Erişte aldı. Bir kişi çalamadı, uzak köşeye müthiş bir vuruş. Skoru iki sıfır yapıyor Erişte. Geçen hafta da buna benzer bir gol atmıştı. Gayet formunu sürdürüyor. Beyaz takım iki sıfır önde. Karşılaşma üçüncü gol beyaz takımdan geliyor. Kontra atak kalkan beyaz takımda Özer içeride. Erişte'yi görüyor. Erişte topu ağlarla buluşturuyor ve durum üç sıfır oldu. Hızlı gelişen kontra atakta eksik yakalanan siyah takım defansı kalesinde golü görüyor. Siyah takımdan bir atak daha izliyoruz. Beco arka direğe doğru Arda'yı gördü. Arda Mami'ye tek oynadı. Mami bir çalım attı. Topu önüne tekrar aldı. Uzaktan sert bir şut. Direğin hemen üstünden dışarıya. Golle burun buruna kaldı siyah takım ama maalesef yine skor elde edemedi. Beyaz takımın yeni bir atağında Saltu çok uzaklardan kaleyi deniyor ama kaleci yerden gelen topu kolaylıkla durduruyor. Siyah takımın bir atağını izliyoruz. Mami. Mami Arda'yı gördü. Arda Yavuz'un önüne güzel bıraktı. Enis'ten çok kritik bir müdahale. Adeta süpürdü orayı. Atak devam ediyor. Yavuz da tekrar Yavuz Baturan'dan sıyrıldı. Pasını verdi. Beco. Beco Mami'yi gördü. Mami topu kontrol ediyor. Mami güzel bir fake attı. İçeri kesti. Yavuz gelişine bir voley, kalecinin bacak arasından topu ağlarla buluştu. Durum üç bir oldu. Siyah takım aradığı golü sonunda buldu Yavuz'un ayağından. Bu gol sonrası Cem'le Hasan sahaya dahil oluyor. Geç kalmışlardı biliyorsunuz, maçı maçıyla söylemiştim. Hasan beyaz takıma, Cem siyah takıma dahil oluyor ve kadrolar daha geniş çapta oynanmaya devam ediyor karşılaşma. Beyaz takım duran top kazanıyor. Topun başında Hasan Can abi var. Hasan Can abi Buğra'yı iyi görüyor. Buğra güzel bir kontrol. Bir şut, kaleciden dönen top kornere çıkıyor. Skor yine yok.
Korneri beyaz takım paslaşarak kullanıyor. Saltu. Saltu içeri baktı. Pas denemesi. Seken top Hasan abi de kaldı. Hasan abi bir çalım ona, bir çalım buna, bir çalım da ona. Güzel bir pas. Buğra. Çok zayıf bir şut. Maalesef gol gelmedi. Saltu da kaydı düştü. Top siyah takıma geçti. Şimdi siyah takımın kontratağı izlerken Yavuz takıldı. Özer. Özer'den bir fake, bir şut dışarıya. Beyaz takım çok net bir pozisyondan yararlanamıyor. Buğra'nın bıraktığı bir pozisyona Saltu kaleciyle karşı karşıya. Bu golü nasıl atamadı? İnanılacak gibi bir tekrar izliyoruz. Araya girdi Buğra. Tek pasla Saltu'yu gördü. Saltu kalecinin üstünden akıllıca bir vuruş denedi ama maalesef kaleyi bulmuyor top. Saltu pozisyonları harcamaya, kaçırmaya devam ediyor. Burada Enis'i müdahalesinde Saltu'nun önünde kaldı top. Saltu topu sürükleyip kalecinin yanından bırakmaya çalışıyor ama kaleciden güzel bir dokunuş. Maalesef gol buradan da gelmedi. Beyaz takım dördüncü golü buluyor ama pozisyonun biraz tartışmalı, o yüzden durdura durdura açacağım. Burada Saltu içeri şişiriyor. Dönen topa Buğra ıska geçiyor. Wank sesini duyacaksınız burada. Burada Hasancan abi müthiş bir topuk pası bırakıyor. Burada şimdi olayın zurnanın zor dediği yere geldik. Burada Buğra topa vuracak ve Cem'in eline çarpacak. Sonra Beco'nun eline, buradaki eline çarpacak. Şimdi burada bir sürü kural karmaşası var. Çünkü defanstaki el çarpma durumlarında olaylar biraz karışık. Hücumdaki gibi değil. Hücumda ele değen, ele değen top hiçbir zaman gol sayılmıyor. Onu bir anlaşalım. Defansta ise şu an istem dışı bir çarpma var. Yani bilerek bir el yok. O bu zaman iki, iki, bu, bu durumlarda iki şeye bakılıyor. Bir, el doğal konumda mı? Doğal konumdaysa zaten çarpma diye nitelendiriyoruz. Hiç olaya girmiyoruz. El doğal konumda değilse ki diye ikiye ayrılıyor bir de. Şimdi o durumda da şuna bakılıyor. Oyuncu elini olağanüstü bir şekilde, yani elini kolunu olağanüstü vücudu büyütecek şekilde kullandıysa bu ihlaldir. Yani ceza sahası içinde olduğu için penaltıdır. Ama yok, oyuncu normal bir vücut büyüklüğündeyse bu pozisyon el değil, devam olarak oynatılır. Çarpma olarak nitelendirilir. Ama kural kitapçığında bu boyut net bir şekilde ölçü olarak verilmiyor. Ben kendi kişisel fikrimi söyleyeceğim burada. Kişisel fikrim şu. Cem, burada ilk Cem'in eline çarpıyor şurada.
Şurada Cem'in eline çarpıyor. Şu eline çarpıyor. Şimdi Cem buraya topu bloklamak için el niyetiyle gelmiyor. Bu yüzden kötü niyet şey yapamayız. Bu yüzden hani bence e, kötü niyetle gelmediği için burada penaltı varsa bile en fazla sarı kart görür. Pena-, kırmızı kart görmez. Çünkü kaleye giden bir şut. Ama şöyle de bir durum var. Bu topa Cem elleri arkasında gelebilir. Yani elini öyle açarak gelmesine de gerek yok. Yani el çünkü doğal konumda olmuyor o zaman. Bakın yani şurada iki elini sırtında böyle birleştirip o ayak hamlesini gene yapabilir. Bu yani ellerini böyle iki yana açarak gelmesi aslında vücudunu büyütmesi de demek bir yandan. Çünkü topun gideceği yolu kapatıyorsun bir nevi. Topun kaleye gitme şansını azalttığın için bence burada sonuç penaltı. Ayaktan her ne kadar ayaktan çarparak da gelse sen vücudunu büyütüyorsun. Ama dediğim gibi Emi, Cem'in burada elle oynama niyeti olmadığı için penaltı da olmayabilir. Bu hakemin takdirine kalmış bir durumdur. Çünkü vücudu büyütme gibi net bir ölçü verilmemiş kural kitapçığında. Neye göre büyük, neye göre küçük. Bana göre Cem buraya iki eli sırtında şekilde, hani defans oyuncuları bunu çok yapar bilirsiniz. İki eli sırtında şeklinde gelip müdahale edebilecek bir pozisyondayken yapmamış ve elleri de yukarıda, hani elleri belinin altında olsa ve bu şekilde açık olsa zaten direkt çarpma. Çünkü el doğal konumda ama el, iki eller de hem havada hem yana açık şekilde olduğu için aslında vücudunu büyütüyor burada. Bu yüzden bence bu penaltı. Gelelim diğer tartışmaya. Diğer tartışma da burada Buğra penaltı, ya birileri burada penaltı ya da faul diye bağırdığı için siyah takımın oyuncuları duruyor. Durduğu için de Buğra o anda zaten seken topu tek vurduğu için gol oluyor. Yani gol. Ama burada şöyle bir sıkıntı var. Burada bakın yani zaten Beco'nun bu topa hamle yapma şansı çok yok. Çünkü her ne kadar bağırmasa bile Beco bu topu bence vuramazdı, dokunamazdı. Gelelim benim fikrime, buradaki fikri. WhatsApp grubunda da yazdım. Bu tip durumlarda sokak basketbolu ya da sokak futbolunda şöyle bir kural uygulanır genellikle. Siz uygulamak zorunda değilsiniz tabii ki de. Burada topa vuran oyuncunun konuşması lazım. Topa vuran oyuncu penaltı olduğunu görüyorsa ve penaltı diyorsa bu top vursa gol olsa bile gol olmaz, penaltı kullanılır. Ama vuran oyuncu penaltı demiyorsa, vuruyorsa ve gol oluyorsa goldür. Peki vuran oyuncu penaltı diye seslenmiyorsa ve vuruyorsa ve top dışarı çıkıyorsa sonradan penaltı diye bağırıyorlarsa bu sefer de penaltı verilmez. Çünkü vuran oyuncu kendi inisiyatifini kullanmış ve şutu çekmiş ve bu riski almış demektir. Ya bu genellikle sokak oyunlarında bu kullanılır, bu kural uygulanır. Yani faulü çağırman gerekir senin. Eğer faulü Şuttan önce çağırıp istiyorsan o fauldür. Faulü şuttan sonra isteyemezsin. O yüzden burada senin alacağın karar şutu çeken oyuncunun faulü isteyip istememesine göre değerlendirilmesi gerekir. Burada da Buğra ne dedi bilmediğim için ve bence de Beco'nun her ne kadar oyun devam ediyor olsa da o topa müdahale edemeyeceği için ve o anlık anlaşma gereği de golü saydıkları için penaltı kullanılmıyor çünkü gol diyorlar. Konu biraz uzuyor tabii, sürtüşmeler yaşanıyor yaşanmasına ama gol kararı çıkıyor ve durum dört bire geliyor. Bu kadar. Benden bu kadar. Kolay gelsin. Unutmadan şu pozisyonla ilgili bir şey daha söyleyeceğim. Cem WhatsApp grubunda yazdığı için söylüyorum. Hani e, Barcelona maçında da buna benzer bir pozisyon oldu dedi. Orada penaltı vermediler dedi. Birazdan Barcelona pozisyonundaki eli şuraya koyacağım. Şuraya göreceksiniz. O pozisyonda eller oyuncunun şeyin yanında, yani kalçasının yanında, el açık değil. Top o araya girmiş, sıkışmış. Ya doğal konumda olduğu için çalmadı zaten. Doğal konumda olmayan bir çarpma olarak nitelendirmedi o. El zaten doğal konumda, oyuncu hareket ederken vücudunda büyütmediği için o penaltıyı vermediler. Bu pozisyon aynı kurala tabi olsa da aynı pozisyon değil yani. Gerçi bu buradaki kamera açısı beni yanıltıyor olabilir. Belki de Cem'in elleri yanındadır. Ben burada açık, açık görüyorum. Açık ve yukarıda görüyorum. Ama belki de belinin altındadır yani. Ben bu kamera açısına göre konuşuyorum. Sonuçta bir sürü kamera yok burada. Barcelona'daki adamın elleri belinin yanında aşağıdayken Cem'in elleri yukarıda gözüküyor bu açıdan. Farklı da olabilir. Ben gördüğüm açıdan yorum yapıyorum sadece. Kolay gelsin. Santra'nın hemen peşine siyah beyaz takım kaptı toplu hücuma kalkarken Hasan Can abi uzak bir şut. Uzaktan bir şut. Maalesef topu ağlarla buluşturamadı. Oldukça etkili bir şuttu. Hasan Can abiden bir etkili şut daha izliyoruz. Baturan önüne bırakıyor Hasan Can abi. Hasan Can abi çekip düzeltiyor. Uzak direğe müthiş bir şut daha ama maalesef top kaleyle buluşmuyor. Güzel bir şut daha izledik ama maalesef skor gelmedi. Hı? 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 Siyah takım korner kullanıyor. Şimdi top Mami'de. Mami. Mami'den sert bir şut. Kalenin üstünden dışarı çıkıyor. Üst üste şutlar buluyor iki takımda ama maalesef skor hala dört bir. Siyah takımda bir siyah takımdan bir atak daha izliyoruz. Bir uzaktan şut daha geldi. Bu sefer şutu çeken isim Cem. Topu güzel önüne alıyor. Sol ayağına çok güzel bir şut ama kaleci gayet iyi yer almış ve gole izin vermedi.
Beco'nun büyük hatasıyla beyaz takım bir atak daha geliştiriyor. Buğra girdi araya. Hasan abi Saltu'yu görüyor. Saltu şık bir çalımla Arda'dan sıyrılıyor. Vuruşu kalecinin bacak arasında kalıyor ve Saltu bir pozisyonla yararlanamıyor. Beyaz takımdan yine bir atak izliyoruz. Saltu Hasan Can abiye bıraktı. Hasan Can abi uzak direğe vurdu, direkten döndü. Saltu vurdu kaleci. Beyaz takım golle çok yaklaştı ama maalesef direkler ve kaleciler izin vermiyor. Siyah takım korner kullanıyor. Arda Cem'i gördü. Cem Baturan'ı geçti. Uzak köşe bir plase ama direğin üstünden dışarıya çıkıyor. Karşılaşmanın beşinci golü geliyor. Beyaz takımın beşinci golü daha doğrusu. Hasan Can abiyi boş gördü Saltu. Aynı golü maçın başında da atmışlar beyaz takım. Erişte ile bu sefer Hasan Can abiyle atıyor Saltu. Ve karşılaşma beş bire geldi. Siyah takım hata izliyoruz. Arda iki kişinin içinden geçmeye çalışıyor ama henüz o teknoloji gelişmedi. Ama önünde kalan topa bir daha vurdu. Direkten döndü ve özel uzaklaştırmaya çalıştı. Şimdi Cemre top. Cem arkadaşını aradı. Yanında kimseyi bulamadı. Yavuz'a pas denemesi. Yavuz aldı topu. Şimdi Yavuz'a top. Yavuz Arda'yı görmek istedi ve atak olgunlaşmadı. Siyah takımın karşılaşmadaki ikinci gol geliyor. Burada Cem araya girdi topu. Mami'nin eline bırakıyor. Mami de müthiş bir vuruş. Kalecinin yine bacak arasından mı geçti? Galiba öyle gözüktü. Tekrar bakacağım. İlk gol de kalecinin bacak arasından geçmişti. Burada Cem bırakıyor Mamitaz'ın önüne. Mami gelişine vuruşuyor ve evet galiba bacak arası. Ve karşılaşmanın son düdüğü çalıyor. Hakem orta noktayı gösteriyor. Ve beş iki beyaz takımın üstünlüğüyle sona eriyor maç. Kadrolar değişiyor, oyuncular değişiyor, formalar değişiyor. Değişmeyen tek şey beyaz takımın galibiyeti. Efendim bu haftanın da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, sahurlar, artık hangi vakitte izliyorsanız YouTube'sal şeyler, paylaşın, beğenin, abone olun vesaire vesaire. Hepinize sağlıklı günler dilerim efendim. Görüşmek üzere.